Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizlerle birlikte şöyle güzel kalp bir sunumluk dökeceğiz. Bunun için bize gerekli olanlar taş tozu, su, soğuk su. Yorumlarda sormuş arkadaşım, soğuk su kullanıyorum. Kalıbımız, kabak kalıbımız. Şöyle bir kabın içine normal kaşıkla 4-5 kaşık taş tozu alıyoruz. Şöyle ben 3 kaşık almıştım, 4 yapayım. Hatta biraz daha yapayım şöyle. Her aldığımız kaşık için ekstra 2 kaşık su koyuyoruz. 6 kaşık su koydum. Bakalım nasıl olacak. Hiç topaklanma kalmadan güzelce karıştırıyoruz. Bazı arkadaşlarım bayağı kıvamlı döküyormuş. Ben çok kıvamlı dökmeyi sevmiyorum. Belki kalıbımla alakalı, belki taş tozumla alakalı, bilmiyorum. Çok güzel çıkmıyor. Ben o yüzden bu şekilde hafif sulu bir kıvamı daha çok seviyorum. Şöyle. Evet, püf noktası göstereyim arkadaşlar. Üzerinde oluşan baloncukların yok olması için normal klasik bir kolonyayı şöyle içine sıkıyoruz, gördünüz. Aynı kolonyayı kalıbımıza da bolca sıkıyoruz. Modellerimizin daha net, daha düzgün çıkması için bu bir püf nokta. Şöyle. Şöyle elimizde yediriyoruz kolonyamızı. Tamam. Gördüğünüz gibi. Şöyle dipte olanları da güzelce karıştıralım. Ve tekrar dökmeden bakın pürüzsüz hale getiriyoruz ve döküyoruz. Şöyle tam doldurmadan bir sallayıp içinde kalan havacıkları çıkartıyoruz. Şöyle açtıra açtıra dökmeden şöyle her yerine eşit miktarda gitmesi için sallıyoruz.
Evet. Benim kalıbımda biraz yamukluk var. Aldığımda böyle geldi maalesef. O yüzden düzgün durması için şöyle boyalarımla hafif açtırıyorum. Bu şekilde donmasını sağlıyorum. Aynı şekilde kabağımıza döküyoruz. Şöyle vura vura. İçinde havacık kalmaması için bu önemli. Tamamen dolduruyoruz. Şimdi kapağımız çok az alıyor. Şöyle çok az. Kapağımız için kalanı tekrar eksik geldiğini düşünüyorsanız kenarlarına dolduruyoruz. Evet. Şimdilik bitti. Kuruduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 15-20 dakika geçti. Tam donmasalar da birazcık dondular. Umarım kırılmadan çıkartabilirim. Birazcık acele ettim ama baktım ki şarjım bitiyor. Videom yarım kalsın istemedim. Şöyle kapağımız, şu kenarlarını törpüleyeceğiz. Şöyle kabağımız çıkarışını da göstereyim. İnşallah kırılmaz. Çok kolay. Gördüğünüz gibi böyle. Gayet güzel oldu. Bu kenarının fazlalıklarını şöyle elinizle de henüz yaşken, tam kurumamışken bu şekilde yuvarlayıp törpülemiş oluyorsunuz. Evet, bu hazır. Bakalım şimdi tabağımızı çıkarabilecek miyiz? Haydi bakalım kırılmadan. Evet. Şöyle yine fazlalıklarını henüz yaşken alalım. Evet arkadaşlar, şöyle. Eğer böyle minik, o kadar sallamamıza rağmen minik hava boşlukları kaldıysa böyle elimizle, hatta onu da gösterebilirim size. Şöyle bakın. Biraz önceki kabak kalıbımızın hemen arkasında. Şöyle bir damla su koyun. Gördüğünüz gibi bir damla sadece. Parmağınızı taş tozuna sadece bandırın. Ve o suyla şöyle böyle sulu bir kıvam elde edeceksiniz. Bunu bu videomda tamiri de göstermiş olayım.
Şöyle gördüğünüz gibi kapanması gayet kolay. Siliyorsunuz. Bitti. Gördüğünüz gibi. Yakından da göstereyim. Evet, şarjım da bitiyor. Şurada bir tane daha minik kalmış. Daha çok sallamamız gerekiyor. Demek ki. Evet. Ama tamiri kolay. Yani çok zor değil, gördünüz. İz de kalmıyor. Bu şekilde güzel bir kahve sunumluğumuz oldu. Çok kolay. Yapması da çok kolay. Boyaması çok zevkli. Bir dahaki videomda boyamasını göstereceğim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu açmayı unutmayın ki bundan sonra yayınlayacağım videolarımdan haberdar olun. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki boyama videosunda görüşmek üzere.